Namazı kılıp da bırakıyorsan bu video tam da sana göre. Biliyor musun? Bazen insan namaza başlar, sonra bir şekilde bırakır. Kimi der ki zaman bulamıyorum. Kimi der içimden gelmiyor. Kimi de sadece sessiz kalır. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Namazı bırakmak Allah'tan kopmak demek değildir. Sadece biraz yorulmuşsun demektir. Bazen kalp yorgun olur, bazen zihin dağılır. Ama Allah senden vazgeçmez. Senin ona dönmeni, en küçük bir iç geçirmeni bile bekler. Sen keşke tekrar kılsam diye düşünsen bile, o düşünce bile bir dua olur onun katında. Unutma, Allah'ın kapısı hiç kapanmadı. Sen uzaklaştığını sanırsın ama o hep orada. Senin adını bilen, seni senden iyi tanıyan Rabbin. O seni affetmeye, kucaklamaya hazır. Namaza yeniden başlamak zor değil. Bir vakit, bir vakit ya. Sadece bir vakit. Belki akşam olur, belki yatsı. Belki bir gün secdeye kapanır ve dersin ki Rabbim ben geldim. Belki geç kaldım ama yine de geldim. İşte o an gökyüzü bile sevinir. Çünkü Allah senin dönüşünü sever. Kırık, eksik, yorgun halinle bile. Unutma kardeşim, Allah senin mükemmel olmanı değil, samimi olmanı ister. Yeniden başlamak için sadece Allah'ım beni bırakma demen yeter. Gerisi kolay, gerisi huzur. Hadi kardeşim, seni bekliyorum. Yorumlara yaz inşallah. Allah bu dönüşünü çok sevecek. Allah'a emanet ol.